Biraz daha uygulama.
Cem gülme bana.
Sen de geliyorsun.
<laughs> Gülerim.
<laughs> Sen de geleceksin. Harika. Evet, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
İyiyim Erdem Bey, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Herkes iyi,
Ben de iyiyim.
İyiyiz, teşekkür ederim.
iyisiniz. Hafta sonu değil mi? Araya girdi. Hafta sonundayız. Şimdi bu, Cem senin bu ikinci hafta değil mi?
Evet.
Başladı artık resmi olarak stajın hemen hemen başladı.
İkinci haftam başladı.
Senin çalışmalarımız belli. Biraz sana geleceğiz zaten daily'de. Simge senle geçen hafta ne yaptık?
Evet.
Ee, Workers çalışmalarını bitirdik, yayınladık.
Evet. Bu hafta yeni gündemimiz var. Ne, ne düşünüyoruz bu hafta?
Evet. Bu hafta yine üçlü gönderi yapacağız. Gemi, e, arka planda gemi olacak yani.
Evet. Hayır, şey, gemi üzerine değil mi? Tekne. Gemi de değil, tekne aslında.
Aynen.
Tekne, lüks teknelerde de bu anahtarlar kullanılıyor. Onlar da çünkü ışık aydınlatma şeyleri var, sistemleri var, akıllı sistemler var. O aydınlatma sistemlerinin için anahtarları bu sefer bir tekne, lüks teknelerde falan şey yapacağız. Lüks olma şeyini vurgulayacağız. Ben geçen hafta yaptığım paylaşımlarda şeyleri yap, ayarladım yazılarını, tamam mı? Ee, şeylerini, ne diyorlar ona? Hashtaglerini falan ayarladım ben. Benzer bir şekilde zaten gidersek bence hızlı gideriz. Uğur Bey de beğendi bu arada.
Bu hafta daha hızlı olur diye düşünüyorum.
Aynen, gayet de beğendi Uğur Bey. Ee, birkaç düzenleme istedi. Ben onları hızlı bir şekilde yaptım, gönderdim. Tamam mı? Güzel. Firdevs, sen de ne yapıyoruz?
Ee, biz e, React Native'de daha çok teknik kısımlarına falan bakıyoruz. Şu an sadece işte örnek veriyorum. Şu an en son biz custom'ın, ay pardon, header'ın e, component haline falan getirmiştik.
Tamam. Geçen hafta.
E, en son yeni çalışma olarak ben bunu yaptım. Hani dün. E, sonra e, işte editör sayfası size zaten editör yazar sayfalarını falan dinamikleştirdik. Bu şekilde tasarımları falan hepsini de aynı yaptık şu an. Bütün hepsi nasıl uyumlu.
Güzel. Tamam. Tasarımda biraz iyi. Fena değiliz. Ee, dinamiklikte biraz daha hızlanacağız. Sen dün, dün şeyleri sıfırladın mı?
Evet.
Sen giriş yapabildin mi? En son ne zaman giriş yaptın sen uygulamaya?
Aa, hayır. Ee, size commit atmadan önce yaptım. Yani dün yapabilmiştim ben.
Tamam.
Yüksek ihtimal yapabiliyor.
Yok, bir beş beş, bir iki bir iki bir iki vardır ama ben her zaman her zaman veri tabanı sıfırlasam, eğer giriş yapamazsam bir iki bir iki bir iki ile dene.
Ha tamam.
Bu girmeyecek muhtemelen. bir iki bir iki dene.
Tamam.
Bu benim base şifrem zaten, tamam mı? Base şifremiz bir iki bir iki bir iki.
bir iki bir iki. Ha tamam. O eski şifre kaldığı için ben.
Tamam mı? Bun, bununla girmeye çalışırız zaten sürekli.
Ha, tamam. Siz kendiniz kayıt ettiniz mi?
Bak şey geldi. Newstia'dan zamanlanmış bildirimler.
Evet, bana da geliyor.
Bu her her sabah yöneticiye gelir, bize gelir, tamam mı?
Evet. Bir de benim altı tane hesabım kayıtlı olduğu için altı tane <laughs> aynı anda mail geliyor.
Mail olarak gel. <laughs> Çok iyi.
Şu an bizim böyle ayarlar kısmımız arkadaşlarımıza da.
Şey, tamam, ben burayı biraz toparladım. Dün biraz çalıştım hatta Firdevs. Tamam mı? Hem A P I tarafında hem de buradaki dinamiklik tarafında çalıştım ben. Birkaç tane not bıraktım ben sana. Şöyle şifre ve güvenlikte şu duruyor. Ben bunu A P I'de denedim. Sıkıntı yoktu Firdevs.
Ee, en son o olmuyordu. Şu an oluyor mu?
Bak sen son versiyonu almamışsın. Tuğba ne? Son versiyonu almadın mı başladın sen çalışmaya?
Anlamadım. Ben şu an bir şey yapamadım.
Var mı değişiklikleri?
Şu an yok, ben sadece bir tane admin bir şey arıyorum. Okey.
Tamam, değişikliğin yok henüz değil mi? Ben bir şey göremiyorum burada.
Yok hayır. Admin commit atmışım.
Tamam, böyle yapma. Gel, bak gördün mü? İki tane şey var, büyük paket var burada. Bunları al, ondan sonra çalışmaya başla.
Ay, ben, ben...
Gördün mü? Nasıl değişti sayfa?
Evet.
Bak bu kadar şey eklemiştim ben. Biyografisini, kullanıcı adı, adı soyadını, bir de şurada birkaç tane not bıraktım. Böyle birbirimizle anlaşabileceğimiz şekilde, yani visibility, sen bu okuduğun zaman ne olduğunu anlarsın sen en azından, ona göre düzenlemeye devam edersin sen.
Ha, ha.
Ee, bu hafta şeye baş, daha hızlanacağız, gireceğiz. Bugün senin okulun yok muydu?
E, bugün okulum var ama ben iki buçukta çıkacağım, sunuma gideceğim. İki buçuk yani öğle aramıza geliyor bizim.
Tamam, iyi. Ee, tamam, buradayken o zaman hem de elimizi açmış olduk hem de biraz çalışmaya şey yapalım seninle, tamam mı?
Tamam.
Beraber çalışalım.
İki buçuğa kadar buradayım ben.
Tamam. Ee, şey olarak geçen haftaki gündemimiz devam ediyor Firdevs. Tamam mı? Şey, hızlanma, hızlanma üzerine.
Ben hala yazıyorum.
Tabii yazman iyi. Ee, bunu biraz geç başladık ama fena değil. Yine burada da yakalamak iyi. Geçen hafta Cuma günü sana bir toplantı yaptık. Hatırlıyor musun Cuma, Cuma akşamı?
Evet evet. E, custom ş- şeylerden falan bahsettim. İki tane nokta nokta vardı şunlar.
Bunları ben şey yaptım. Sen o gün çalışacağım dedin, çalışmadın. Niye çalışmadın?
Ben e, bir saat falan durdum, sonra direkt yola çıktı. Ama e, sonra çalıştım.
O gece. Gece mi yola çıktınız siz?
Evet. Yani o cuma gecesi çıktık. Yarın dün de döndü.
Toplantıdan sonra.
Evet.
Niye öyle yapıyorsun? Gece mi yola çıkıyorsun? Nereye gittiniz?
Çanakkale. Ben kullanmıyorum ki arabayı. Babam kullanıyor. Hiçbir problem yok.
<laughs> Tamam. Şey, ee, sen o zaman niye çalış, çalışacağım dedin? Bir ikiye kadar çalışacağım dedin. Niye?
Ama ben baba, babam dedi ki sabaha doğru çıkarız dedi.
<clears throat>
Ben de tamam dedim. Sonra dedi ki çıkalım artık dedi.
Yola çıktınız orada.
Sonra ben de dün çalıştım.
Ne iyi. Tamam, şey yapma.
Ama yapacaklarımı yaptım ben.
Top,
Not aldıklarımız falan.
tam toplantıda mesela, ama şu da var. Toplantı yaptık ya mesela, o toplantı sıcağı sıcağına sana mesela orada anlattım ben değil mi? Mesela bir şeyleri yaptım.
Evet.
O sıcağı sıcağına gidip mesela bir düzenlemeler yapmak orada pekiştirir senin öğrenmeni.
Evet.
Yoksa biz bir daha aynı toplantıyı bir daha yapmak çok inanılmaz zaman alıyor.
Evet. Ama ben pazar e, e, burada not düşmüşüm. Şunu yapacağız, bunu yapacağız. Onların hepsini yaptım. Yani görev olarak tamamım o konuda.
Tamam, birazdan daily'den sonra bakacağız, tamam mı seninle?
Tamam. Hı hı.
Ee, notlarımız var.
Bunların hepsi mesela komponentten geliyor. Bunu yapacaktı. Sonra yazar sayfası çalışmıyordu.
Evet.
Sonra yaptığı yapıda yine çalışmadı. Ben onu eski çalışma haline döndürüp çalıştırdım. Bir tane o çalışıyor ama editörde bir hata var. Ona sonra bakarız zaten.
Tamam, ben A P I tarafında birçok şey düzelttim. Editör, yazar. Kurguyu biraz şey yapacağız, seninle kurcalayacağız, tamam mı? Ee, tamam. Başka ne var bizim gündemimize? News'te paylaşımları iki üç hafta oldu Firdevs.
E, ben onu hep unutuyorum ya.
Niye paylaşmıyoruz?
Bugün paylaşayım gerçekten hep unutuyorum.
Olmaz.
Ama bana bir haber lazım işte.
Ama haberi bak, sen sosyal medyaya girmiyor musun? Sen internette, internette hep e, o zaman te- il- ilgi alanı teknoloji haberlerine falan şey yap.
Giriyorum ama ben teknoloji düşmüyor ki önüme. Hep evet.
Birkaç sayfa takip et.
Ama öyle bir filtreleme yok ki.
Ama takip edebiliyorsun. Teknoloji diye bir şey ara mesela Instagram'da kanal.
Evet.
O kanalı mesela takibi al. Ondan sonra sana gelir zaten, düşmeye başlar. Ee, teknoloji odağında olsun. News'in paylaşımlarını bak, iki tane en az iki tane gecikmiş gönderimiz var News'te da, değil mi?
Tamam, evet.
Bu biraz senin şey oldu mesela, geçen hafta sınav, sınav haftası mıydı? Ne, ne gündemimiz ne, ne vardı geçen hafta?
Ben okula çok gittim.
Okula çok gittin.
Pazartesi falan çalıştım.
Tamam. Bunları şey yapalım. Ee, hızlı bir şekilde planlayalım, tamam mı? Aksam olmasın Firdevs, tamam mı?
Tamam.
Düzenimiz devam etsin. Kimse mutsuz olmasın. Değil mi?
Tamam.
Her, her, her şey güllük gülistanlık olsun. Biz şeyimiz belli zaten. on beş Mayıs'ta biz uygulama yayınlamayı planlıyoruz ama eksiklerimiz var. Onu yetiştirmek için de muhtemelen yoğun bir şeye gireceğiz seninle.
Evet.
Bu hafta sonu plan yapmadan önce bana haber ver lütfen, tamam mı?
Tamam.
Bir gün daha çalışabiliriz en az hafta sonu.
Tamam.
Ee, biraz daha uygulama.
Cem gülme bana.
Sen de geliyorsun.
Biliyorum.
<laughs> Sen de geleceksin. Sen sen, sen de gelmek istiyorsan. <laughs> Ay ben, ben yokum. Arkadaşım telefon yokum diyor. Ee, güzel. Ee, tamam Firdevs. Fena değil. Şu sana en son yaptığım bu toplantıda aldığımız notlar var ya, onlar çok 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 kritik Firdevs.
Onları biliyorum.
Uzmanlık artık seviyesi. Bak bir başlangıç seviyesi vardır. Bir orta düzey vardır, bir uzmanlık.
Orta.
Bizim seninle bak ben geçen hafta Simge'ye anlattım.
Evet.
Bak Simge'ye soruyorum ben. Cevap verirse helal olsun. Hatırlıyor musun? üç nokta diye bir şey vardı Simge.
Ee, dizi yapıyoruz onunla.
Dizi ne yapıyor ama?
For döngüsü e, for döngüsü yaparken yani normalde for işte e, i eşittir sıfırdan başlıyor gibi şeyler yapıyoruz.
üç. Evet.
Bunu sürekli tekrarlamak yerine adamlar React'la kolay yolu bulup üç nokta koymuşlar.
Bu React'ta değil aslında, bu TypeScript'in bir özelliği. üç noktayla klonlama. Değil mi? Klonlama. Bir, bir diziye bunları hızlı bir şekilde, değil mi? Mesela A deyip bunları bu elemanı direkt buraya diziye yazdırmayı şey yapıyor. Bu da uzmanlık şeyi. Bu JavaScript'te de var. Ama TypeScript'te de aslında daha çok kullanılıyor bu. Ee,
Biz daha çok kullanılma anlamında kullanıyoruz onu.
klonlama aslında verileri içine, değil mi?
Aynen.
Bir dizinin içine ya da bir yerin içine olduğu gibi getirme, sonra üstünde değişiklik yapma bir dizi içinde.
Hı hı. Evet.
Sen set user data on change fonksiyonunda muhtemelen bunu kullandın sen.
Evet.
Tamam, bunlar uzmanlık şeyleri Firdevs. Bunları lütfen şey yap, pratik yap. Hatta bunlar, bunlarla ilgili bir tane sayfayı sen dinamikleştir ki o pratiklik, pratikliği kazan. Tamam mı?
Tamam.
Güzel. Ee, başka ne var? News'te gündemimiz var. News'te paylaşımımızı yapacağız.
Evet. Ben onu düşünce hatta bile çünkü sürekli yapıyorum.
Ee, tamam, değilini aç hemen hızlı bir şekilde. Sen bak, sen tez dersin vardı. Tez dersini ne yapacağız? Okulda.
Onu işte bugün de ben, ben okula gidince öğrenirim. Sunuma gittiğimde sorarım onu.
Tamam.
Bugün ayın beşi.
Biraz hızlanır. O beş Mayıs mı oldu?
Hı hı.
Tamam, hızlanırsak tez dersine daha başlamadık bu arada. Daha kütüphane yazacağız daha yani sözde. Yetişir miyiz? Yoğun çalışacağız Firdevs.
Bilmiyorum ki. Yani ben tezi dahi düşünmek istemiyorum.
Tamam, yoğun, yoğun çalışacağız sadece.
Strese giriyorum tez düşününce.
<clears throat> Yok, asas zor değil de Firdevs, sadece planlamayı iyi yapmamız gerekiyor. Sen, tamam mı? Ve uymamız gerekiyor aslında planlamaya.
Evet.
Ee, tamam. Paylaşımını. Tamam.
Ay çok uzak.
En az bir tane paylaşım yapsan iyi. Fena değil. Tamam Firdevs, teşekkür ederim. Şey, Simge sen ne yapıyorsun? Hemen. <clears throat> Senin şeyin duruyor. De, gününü attın, tarihini. Evet Simge sen ne yapıyorsun?
Hı hı.
Nasıl gidiyor?
Adem Bey iyi gidiyor.
Bugün direkt Workers çalışmalarına başlayayım dedim.
Tamam. Sen de şeye göre git. Bu ne biliyor musun? Elinin şeyine göre git, tamam mı? Alışkanlığına göre mesela. Sen edit yapmak konusunda kendini hissediyorsan bu moduna göre git yani.
Tamam.
Sen biraz tasarıma seviyorsun. O noktada seni şey yapmak istemiyoruz.
Zaten şu an daily'ye başladığımız için ilk önce bunu bitiririm. Yani bir saatte bitiyor, bitiriyorum.
Evet, harika. Ee, sonra?
Ondan sonra Workers çalışmalarına başlayacağım. En azından e, fotoğraflarını bulayım.
Heh.
Ona göre anahtar falan e, şey ayarlamaya çalışayım.
Çok güzel. Çok güzel. Hedefimiz ne orada Workas'ta? Bizim iLixus'u kıskandırmak.
E, evet.
Hedefimiz bu, tamam mı? iLixus yaptığı paylaşımlarda bizim yaptığımız paylaşımları çok şey yapsın. Aa, ne kadar güzel yapmışsın. Hatta desin ki kullanmayın artık diye biz o seviyeye getirelim biz yani.
İnşallah.
Uğur Bey yaptığımız çalışmalardan memnun. Bunu sadece
Çalışmalar güzeldi. Yani gördüm ben de.
evet, e, en son düzenlemeyi de zaten bir şey yaptık.
Güzel durmuş.
Biz ayarladık. Arkadaşlara da gösteririz öyle. Sen de açık değil. E, şeyi nerede? Aa, şey Canva'da gösterebilirim ben. Canva'da var sende. Canva'da göstersene. Ekran paylaşımın var senin. Buraya ürün ve reklam yerleştirme gibi olsun bu. <laughs> İnternet mi kasıyor?
Kayıt altında olduğu için kasıyor.
Hı, anladım. Evet, bu birinci gönderi değil mi? Workas.
Evet.
Tasarım biraz daha vurguladık. İkinciye in. İkincisinde düzenleme vardı istediğim işte mesela şu so, sol üstte ışıklandırma vardı Simge. Ben hatırlar mısın?
Hı.
Bilmiyorum da şu kumandanın üstünde bir tane ışıklandırma vardı. Onu kaldır dedi.
Ha, evet.
E, iç, iç ortamda olmaz dedi diyor. Tamam. Onu kaldırdık. Bir de buradaki ben şeyi değiştirdim ben.
Bunu evet şey değiştirmiş.
Anahtarı değiştirdim.
Hı hı.
Anahtardan sonra burayı format belirledim. Bir de renk gamı ekledim ben. Bu ürünün hangi renklerin mevcut olduğunu, tamam mı?
Evet, bu güzel olmuş. Bunu nereden buldunuz onu şey yapacaksın zaten.
Bunu ben şey yaptım. Yapay zeka ile perspektifini ayarladım ben.
Evet.
Evet. O zor oldu. Hatta tam olmadı yani ama şey yaptım. Bu duruyor. En sondaki de zaten bu şeyi artık biz birçok yerde kullanırız, tamam mı?
Tamam.
Müşteri zaten hangi renklerde yapıyorsunuz falan der yani. Ürünler öyle sipariş gelir.
Tamam.
E, o kalır. Ben yukarıdaki temada bir, bir daha biraz yukarı çık. Sonra heh, şurada mesela benim kullandığım burada Mocha'ya benziyor daha çok bu şey, tamam mı?
Hı hı.
Mocha şeyini kullandım ben, temasını kullandım ben.
Tamam.
Tamam, birin, bizim birinci gündemimiz bu. Diğer gündemimiz ne? <clears throat> Angular'a bugün bu hafta başlayalım.
Angular'a başlayacağız bu hafta.
Şeyi bitirdin mi?
Bu hafta başlayalım.
Tailwind'i bitirdin mi?
O hani bitti say yani onu da zaten alıştırma yaparak yapıyorum.
Tamam. Tailwind'i de zaten muhtemelen uygulama sırasında biz daha pratikleşiriz diye düşünüyorum ben Simge.
Evet evet evet. Ha, video da izledim ama yine de pratik yaparak daha iyi alışılıyor.
Evet, evet. Zaten çok enteresan bir karmaşa yok orada.
Evet.
C S S'i şeyi bilmiyorsundur sen.
Bootstrap'i daha önce gördüğüm için.
Peki hemen onu şey yapalım. S C S S <clears throat> S C S S. S C, başına da S koy. Tamam, bunu bilmen gerekecek sadece. Bu C S S prosesör, pro, preprocessor diyorlar buna, tamam mı?
Tamam.
Dinamik C S S yazman için kullanıyor. Tailwind'de de daha çok bunu kullanırız, tamam mı?
Tamam.
Ee, nedir, ne işe yarar diye not al. Angular'a başlanacak diye not al. <clears throat> Ee, başka ne var? Bizim WorkUs zaten gündemimiz var. WorkUs gündemi devam edecek. Başka? Aklına gelen?
İngilizce kelimelere bakabilirim.
İngilizce... Tamam, İngilizce şey yapalım. Ezberleyebilir misin bu hafta? Ezberlersin artık yani Simge. İki haftada da...
En azından kelimeleri şey yapabilirim yani.
Sen gülme. Sana da geleceğiz. <laughs>
Cem daha yeni oldu.
Arkadaşa ismini not alalım. <laughs>
Evet.
Harika. Ee, tamam Simge, teşekkür ederiz. Ee, Cem, nasıl gidiyor?
Evet. İyi gidiyor çalışmalarımız. Zaten oyunumuzun amacı karakterin elmasları toplayarak başka bir e, engellerden geçerek başka bir sahnelere geçiş yapmasını sağlıyoruz ve karakterin finale kadar e, sahnelerini amaçlıyoruz.
Evet. Evet. Şey,
Geçen hafta oluşturduğumuz e, projede birkaç hata vardı. Bu hafta onları düzelttim hafta sonu.
eğitim videosunu bitirdin mi sen hafta sonu?
Evet, bitirdim ben.
Tamam, güzel.
Öğretim videosunu bitirdim.
Ben, ben, ben hafta sonu baktım, eğitim videosu iki yıl önceki eğitim videosuydu.
Artık
Onu daha bir güncel bir tanesiyle değiştirmeye çalışalım biz, tamam mı?
tabii ki de
Ee, sonrasında e, şey birkaç tane şey var. Biz oynat istiyorsan nasıl, ne durumdayız?
tabii ki de butonların,
Butonların şeyin yapısını değiştirdin sen.
evet, görsellerini değiştirdim.
Daha interaktif butonlar eklemişsin sen oraya. Güzel. Telefonda denedin mi hiç?
Telefonda denemedim.
Tamam, telefonda deneriz bugün seninle.
Tamam. Sonra başka sahne geçince puan ve can sayısı birden fazla gözüküyordu. Onu artık şey yaptım.
Butonları mesela sen yeni sayfa sahnelere gelirken nasıl ayarladın sen onu?
Tek göstermesini sağladım.
Prefab mi yaptın sen onu?
Hayır. Manuel olarak yaptım. Ya fonksiyonlar aynı sadece.
Her sayfa ayrı ayrı ekledin.
Sadece e, fonksiyonlar aynı sadece işte Unity'de şeyleri belirlendi. Belli. Fonksiyonların hangi butonu hangi fonksiyonun kullanmasını seçtim.
Tamam, ondan sonra taşıdın sen onları.
Evet.
Tamam, onun bir yöntemi vardır muhtemelen değil mi? Bir sahne olup bir sahne üzerinde bunları şey yapma.
Var. Evet.
Güzel. Ben e, eğitim videosunun yarısındayım. Ben de izliyorum bu videoyu. Ee, birkaç tane şey yakaladım ben orada mesela. Animasyon şeyleri.
Evet.
Sen istiyorsan şey yap mesela. Burada bir animasyonları aç bakalım.
Tabii ki de.
Şimdi kullanıcı mesela bu şey yapıyor ya.
Evet, animasyonlarımız burada. Burada oluşturuyoruz. Bunu seç, buradan seçerken de e,
Çift tıkla mesela bir tanesini. Animasyonun bir tanesinin içine gir. Animasyonlarda. Koşul. Sen koşma dediğimiz aslında ne oluyor? Orada animasyon olarak koşma dediğin sen üç dört tane resim vardı ya değil mi? Bir assetlerin içinde.
evet, evet,
Onları birleştirip bir şey haline getiriyorsun aslında değil mi? Yani sürekli kendi etrafında. Ee,
evet, burada karakterin e, zıplama, koşma gibi şeyleri var.
heh, evet.
Bunu sürükleyip bırakınca zaten Unity kendiliğinden animasyon olduğunu tamamlıyor.
Bir, birden fazlayı ama.
Evet, evet, bir yok, evet, ikincisi aynen.
Bir tanesini yapsan normal resim olarak gider. Birden fazla atarsan o diyor ki birden fazla resim var diyor. Hemen bir döngüye alıyor onu.
Evet, Unity'nin öyle bir evet özelliği var.
GIF, GIF gibi değil mi? Evet.
Oradan yararlandım.
Karakterimizde şu an e, zıplama ve e, koşma gibi animasyonlarımız vardır. Biz sonradan kapı açılma efekti animasyonu ekleyeceğiz ve kapı e, açılırken sesi ekleyeceğiz.
Tamam.
Zaten aynı işlevi görecek. Elmas nasıl ses çıkarıyorsa kapı da aynı sesi çıkaracak. Sadece müziğini arka planda değiştirmem lazım.
Evet.
E, bugün onları yapmayı düşünüyorum.
Tamam, geçen hafta aldığımız notların ne kadarını biz tamamlayabiliriz bu hafta Cem?
Bu hafta açayım isterseniz notları.
Çarşamba demiştik zaten değil mi? Bizim çarşamba gününe kadar bitirmemiz gerekiyor.
E, şunu hallediyorum, şunları hallediyorum. Burada on tane varsa ben altısını yedisini rahatlıkla halledebileceğimi düşünüyorum. Bir şey sıkıntı var.
Harika.
Ee, şurada bir feedback için form açılabilir mi onu düşünüyorum.
Bu en kolayı.
Bir de şey e, ikinci bir karakter ekleyerek oyunu çalıştırma konusunda biraz e, şey yapabilirim.
Karakter seçme mi? Bence sen biraz pratikte kazandıktan sonra buna çok daha kek gibi gelecek sana.
Evet, vakit harcayabilirim.
Çok basit şeyler aslında düşündüğüm zaman. Yani oyunda bir karakter değil. Bu sefer sen zaten bir lobi sayfası yapman gerekiyor.
Evet.
Lobi sayfasında da hangi karakter oynayacağını seçiyorsun. Animasyonu oynatırken hangi animasyona geçeceğine karar vereceksin sen orada.
Konuştuğumuz gibi merdiven ekleme veya engel, başka bir engel koyduktan sonra zaten bu karakter geçişini ve e, giriş kısmındaki işte buton kısımlarını ayarlayacağım.
Evet. Tamam, bunlar işte dediğim gibi başlangıç seviyesinde olduğun için bunlar şey gibi gelebilir sana, çok büyük gelebilir ama içine girdikten sonra bu dünyaya daha çok mesela keşfedeceğin çok şey vardır.
Evet. Evet.
Çok daha keyif alarak mesela e, yapacağın e, güncellemeler var. Ben inanıyorum buna. Bu hafta da yine aynı şekilde devam ediyoruz. Bu şey üzerinden bu hafta gündemimizi bu aldığımız son revizyona vuralım.
Evet.
Tamam mı?
Tamamdır.
Odaklanalım yani.
Tamamdır.
Ee, enerjimizi ona harcayalım. Bu revizyonu tamamladıktan sonra yeni bir revizyon daha. En son üçüncü revizyonda da zaten uygulamayı bitirip yayınlamayı planlayacağız, tamam mı? Eğer ki on beş Mayıs'a kadar Firdevs biz şeyi hazırlarsak, yayınlama, bu e, News'e paylaşımı hazırlarsak eğer, hem onu paylaşırız hem de bunun bir demosunu paylaşırız. Çünkü bizim orada paylaşım ortamı hazır olur App Store'da.
Çok yok.
Harika olur. Bunu yapabilirsek zaten nihai hedefimiz bu. Bunu başaramazsak bu bütün çabalar, üzgünüm, çok şey anlamı olmaz yani bizim için, tamam mı? Bizim hedefimiz uygulama yayınlamak Firdevs. Ben çok o yüzden çok hassasım yani o konuda.
Evet.
News'te öyle ya da böyle yayınlayacağız.
Her türlü yayınlayacağız.
<laughs> Her türlü yayınlayacağız yani. <laughs> Ee, kaçışı yok. Ee, şey, aklıma geldi. Sen de eline ekle hemen buraya şeyi Cem. Ben e, bu şeyin <clears throat> neydi o lab ne az, e, <clears throat> neydi uygulamanın ismi? Nerede geliştiriyorsun sen? Unity.
Unity, evet.
Unity Asset Store var orada. Değil mi?
Hı hı. Evet.
Asset Store'a sen bir asset tasarlayıp satabiliyorsun. Değil mi?
Hmm.
Hemen not al oraya. Asset Store için bir tane ücretli ya da ücretsiz bir tane asset tasarlanıp yüklenecek de.
Asset Store için ücretsiz ya da ücretli bir tane asset tasarlanıp yüklenecekti. Tamam. Bu şeyi gündemimiz, bu da uzun hedefimiz olsun. <clears throat> Sende bir N P M vardı. N P M kütüphanesi var mıydı?
Var.
Değil mi? Muhtemelen vardır öyle bir task'ımız. Sende zaten var.
Evet.
N P M ile ilgili <clears throat> bir kütüphane oluşturup paylaşılacak diye bir şey yapmıştık.
Benim de.
Hatta bir kütüphane yazacaktık biz seninle. Yazacağız İnşallah.
İnşallah bakalım tez.
<laughs> Ya. Biz seninle hedeflerimizi gerçekleştireceğiz Firdevs. Tamam mı? Gücümüz var. İyi noktadayız. <clears throat> Bak seninle seviyemiz, sana söyleyeyim bak şu bu, bu zamanlarda biraz kıvranacağız Firdevs. Açıkça söyleyeyim ben sana bak. Çünkü ne biliyor musun? Biz tırmanma aşamasına geçtik. Bu tırmanmada sen yoruldum diyeceksin sen. Pes etmeye çalışacaksın. Şey yapmayacaksın, motivasyonun düşmeye başlayacak.
Her gün ben.
Evet, buna ben müsaade etmeyeceğim. Tamam mı? Her şeyimiz, bütün odağımız şu anda zaten bu uygulama üzerine enerjimiz.
Evet.
<clears throat> Buradan birbirimizin motivasyonu yüksek tutacağız Firdevs. Daha çok çalışacağız. Yılmayacağız. Şey yapmayacağız. Bitireceğiz bu işi. Tamam mı?
Tamam.
Bak senin mesela seninle sürecimizden Cem etkilenir yoksa.
Evet.
Bak uygulama yayınlayamazsak bir daha yayınlayamayız Cem ha. Bak bunda şey olmasın. Birbirimizi motive edeceğiz. Şey olacak, tamam mı? Biraz kıvranacağız. Biraz şey, şeyimiz düşsün, modumuz düşebilir ama nihayetinde hedefimiz belli. O hedef doğrultusunda gittiğimiz için sen bir de güzel şeyler atmayı seviyorsun Firdevs. Yani motivasyonu sürekli küçük adımlar şey yapıyor diye.
Evet evet.
Şimdi de canımız çıktı yani motive motive motive. Artık bir ürün ortaya çıkması bizi çok çok daha fazla motive edecek, tamam mı?
Evet.
Daha fazla çalışacağız. Bir sıkıntımız yok, tamam mı?
Tamam.
Harika. Ee, tamam. Ee, var mı senin eklemek istediğin bir şey Cem?
Yok, teşekkür ederim. Şu anlık bu kadar.
<clears throat> Simge?
Yok benim yok.
Yok. Harika. Var mı senin eklemek istediğin bir şey?
Yok hayır.
Bugün çalışıyoruz.
Evet.
Yarın çarşamba, perşembe, cuma günü okulun var muhtemelen.
Çalışıyoruz. Evet.
Cuma günü gidersin. Hafta sonu planı yapma. Bir gün, tamam ya cumartesi ya da pazar seninle bir çalışalım, tamam mı Firdevs?
Tamam.
Ee, çok iyi. Tamam o zaman arkadaşlar teşekkür ederim. Benim şu anda tasklarımda zaten hepinize <laughs> aynı zamanda destek vermek var, tamam mı? Süper. O zaman bir kamera bir el sallayın. Firdevs, şurada da kamera var herhalde. Şurada bir şey yapalım.
Evet. Evet, orada da kamera var.
Ee, şey gelin buraya.
Yanıyor şu an o.
Şey hemen hemen durdurma. Ee, var yani senaryoyu da oynayabiliriz bir arada, tamam mı? Bir ara. Ee, onu şekillendirmek lazım senaryonu.
Şu an sabah zaten.
Dedim ya biz geçen hafta konuştuğumuz bir tane şey vardı. Simge şey
Ben sunum
O
Firdevs sunum
yapacağım.
evet evet biliyorum onu.
yapacaktı. O basit bir demoydu mesela. Daha da farklı bir fikir de bulup bir şey yapabiliriz, üstüne gidebiliriz. Ama bu ne? Buradaki motivasyonumuzun dinç olması lazım. Buradaki biz işimiz yürürken bunu sürdürmemiz gerekiyor. Burada iş yürümeden ne o keyfi alabiliriz ne de o şeye girebiliriz. Tamam mı? O topa girebiliriz. O yüzden eğlence tarafında şey var. Yani ben istediğiniz kadar mesela şey yaratıcılık ya da hayal gücünüze destek veririm ben. Tamam, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin o zaman. Sağ olun.